Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Sağa yanaş. Ya yürü lan. Yürü.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Bir dakika, bir dakika, dayı, bir dakika, bir dakika. Ne yapıyorsun oğlum sen? Sığır mısın oğlum?
Sen serbest misin?
He? Sen bekle. Sen bekle, kamera kaydı var, ben görüşeceğim seninle. Ne ya?
Bak bak. Şş, adamın kaskı yok, bir şeyi yok. Bak bir şey yapacaklar mı? Ben olsam itelerler cezayı. Bakalım ne yapacaklar, hadi. Yeşil yandı. Aha bak işte. Adamın plakası yok.
Kaskı önünde, kaskını takıyor ama hiçbir şey demeden gönderiyorlar. Ben bu olaya ayar oluyorum. Yazın sıcağında eldiven giyiyordum o ceza yediğimde. Kaskım var, yazın sıcağında ceketim de var. Adamlar bana hususi ceza yazarken bu adama hiçbir şey yapmadılar. İkaz ettiler, devam ettiler. Benim de ayar olduğum kısım tam olarak bu. İşte bunlardan dolayı elimle kemiğimle soğudum bu tür davranışlarda bulunan polislerin hepsinden.
Oğlum yanlamadım lan, küçükten gaz çektim. E tamam, küçükten gaz çek. Ya burada mı duruyorsun? Burada mı duruyorsun? Burada mı duruyorsun? A, geçsene şuraya. Burada mı duruyorsun? Şuradan alsana. Nerede var? Ama hep haklısınız ha. Burada mı alıyorsun müşteriyi? Burada mı alıyorsun müşteriyi? Ne yapacaksın? Sağa yanaş. Ya yürü lan. Yürü. Yürü senin var ya. Amına koyayım, dengemi kaybettim lan.
Yok yok. Aynen. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yok yok, canınızın sağlığı, eyvallah, sağ olasınız. Görüşürüz.
Abi abartmaya gerek yok dedim. Arkadaş yol vermiş.
Ben kornaya bastım bak orada.
Biz seni görmedik.
Ben orada kornaya bastım.
Hayır abi.
Bir dakika.
Ben sana
Bir dakika. Bir dakika. Yanlış yoldan kaldırımdan çıkıyorsunuz. Hem bir de sofranıyor.
Yok biz seni görmedik. Yok kesinlikle demedim.
Sofranıyorum bak.
Yok yok kesinlikle. Hatta kameram açık ya.
Yanlış konuşma. Sofranıyor.
Yok abi abartmaya gerek yok tamamdır.
Hem bak kaldırımın ortadan çıkıyorsunuz. Hem de sofranıyorsunuz.
Anladım anladım. Senlik sıkıntı yok abi. Ben kötü bir şey demedim.
Ha.
Sen yanlış anladın.
Ha, yanlış konuşmayın bak.
Yok yok sıkıntı yok abi.
Hem yanlış yoldan geliyorsunuz, hem de yanlış yanlış hareket yapıyorsunuz, hem de bibikleniyorsunuz.
Abi bibiklenme değil abi. Hayır bak abi bibiklenme değil.
İbibikleniyorsunuz bak şu anda. Ha.
Bak şu arkadaş bize yol verdi. Biz ondan geçtik.
Bak hem de ibikleniyorsunuz. Hepiniz birden.
Bibiklenme olay yok abi.
Ha.
Adam bize yol verdi abi.
Abi üstüne yürümüyorlar ki adamlar. Birlik olsa üstüne yürürler.
Arkadaş bak kaldırımın ortasından çıkıyorum. Kornaya basıyorum.
Orası zaten yaya yolu. Sen orada
Sen yaya yolu. Sen yaya yolundan kaldırımdan niye geçiyorsun?
trafik yoktu, sen biz tam çıkınca geçtik.
Sen öyle bir şey geçebildin mi? Geçme hakkın var mı orada?
Abi o sıra araba yoktu, sen sonradan geldin.
Niye sokranıyorsun o zaman? Ben sana kornaya basınca.
Sokranmadım, ben olayı anlatıyorum sana. Ben ta ilerideyim, ben dönüp geldim.
Ben de sana onun için duruyorum işte bak. Ben de onun için duruyorum. Arkadaş bir şey dedi orada. Anlamadım ben. Ondan dolayı sıkıştırdım.
Abi sıkıntı yok sıkıntı yok.
Anladınız mı? Var mı bir sıkıntı?
Anladık anladık.
Bir sıkıntı yok abi.
Yok abi sen geç hadi sıkıntı yok abi.
Senlik varsa konuşalım halledelim.
Bende gel sıkıntı var.
Ha tamam abi o zaman.
Ne nasıl bir sıkıntı istiyorsun?
Ben bir sıkıntı istemiyorum abi.
Tamam baba.
Nasıl bir sıkıntı istiyorsun?
Ben bir sıkıntı istemiyorum. Bana böyle yaklaşma lütfen ya.
Nasıl bir sıkıntı? Nasıl bir sıkıntı? Nasıl bir sıkıntı istiyorsan onu söyle bana.
Abi ben sıkıntı istemiyorum abi.
Sen nasıl bir sıkıntı?
Konuşup halletmek istiyorum ben ya.
Lan hem suçlusunuz hem suçlusunuz.
Abi tamam. Abi tamam ya.
Hem kornaya basınca hem sıkıntı bokuyorsunuz.
Abi.
Bak.
Yok adamlar küfür falan etmedi dayı sana ya.
Mantıklı. Üstüne bak. Üstüne sürsen vursan mesela ben haklıyım. Haklı mıyım? Yani sıkıntı derken sıkıntı olmak istemiyorum yani ben sana, anladın mı? Ben sana sıkıntı olmak.
Sıkıntı olacak bir şey de yok abi şu an burada bak.
Ben sana sıkıntı olmak istemiyorum.
Adama temas etme, sen de hanımın yanında.
Anladın mı? Ha.
Adamlar da bir şey demiyor sana. Hadi geç dayı.
İstemiyorum ya.
Tamam ama. Bir şey yok dayı, geç sen hanımın yanında sıkıntı olmaz.
Bak kardeş. Hadi sen.
Abi şu an boş
Sakın temas edeyim deme dayı bak.
Ben temas etmiyorum sana.
uzatıyorsun ya. Abi Allah için hadi ya.
Tamam abi.
Ben temas etmiyorum bak sana.
Abi hadi. Abi hadi.
Hadi koç.
Hadi al kardeşim hadi.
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 <laughs> Uzatıyor amına koyayım. Oğlum adama sağ olmayayım bari lan. Kanka kolay gelsin sana.
We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I want.